Eski Açık'tan maç önünden herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi dönüşünde Konyaspor'u içeride ağırlayacağı maçı değerlendireceğiz. Tam bir hezimetle döndü Galatasaray Frankfurt karşısında 5-1'lik çok ağır, acı, rezil bir mağlubiyet aldı. Bu anlamda tabii ki moraller düşük olacaktır. Tabii ki maça gelecek olan taraftarın da morali düşük olacaktır. Bütün heveslerin kurulduğu, bütün hayallerin inşa edildiği, bütün planların yapıldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nin ilk maçında bu şekilde yenilmek ve neredeyse artık ilk 24'e girmenin mucizelere kaldığı bir mağlubiyetle başlamak çok moral bozucu, çok sıkıntılı bir durum. Bu maça da yansıyacaktır. Bununla girmek lazım. Elbette maçın Okan Hoca ile olan değerlendirmeleri, oyuncularla olan değerlendirmeleri, işte hazırlık dönemiyle olan, belki transferle olan, ki hiç transferle açıklamıyorum ben, kadroyu da açıklamıyorum ama o değerlendirmeleri zaten Eski Açık canlı yayınlarında ve işte 5 soru 5 cevaplarda vesaire çok daha derinlemesine işleyeceğiz ama yakın tarih olduğu için büyük ihtimalle bu videoda da bunu talep edeceksiniz. Yorumlar gelecektir. O yüzden önden bir açıklayayım. Bu videoda sadece bir Konyaspor analizi olacak. Galatasaray ligin lideri, ligde 5'te 5 ile devam ediyor. 6. maçına çıkıyor. Ligin en çok gol beklentisi üreten takımı. Süper Lig son 13 maçının tamamını kazanan, geçen sezondan bu sezona devreden ve bu sezonda devam eden o istatistiğini sürdürüyor Galatasaray. Geçen sezondan beri son 13 maçını kazanmış bir Galatasaray var. Ligin en çok gol beklentisi üreten takımı. Konyaspor da Alanyaspor'a mağlup oldu geçen hafta. Onun haricinde ligde iyi bir gidişatları vardı. Onlar da gol beklentisi üretmekte yukarı sıradalar. Puan tablosunda yukarı sıradalar, yani kendilerine göre iyi bir sıradalar. Onlar da iyi bir başlangıç yaptı lige. Recep Hoca ile beraber devam ediyorlar. Geçen haftaki Alanyaspor maçlarını inceleyeceğiz öncelikle. Bence o maçta pek çok done vardı. Galatasaray'a karşı neler yapacaklarına dair pek çok veri vardı. Onlarla devam edeceğiz. Alanyaspor'a karşı Konyaspor üçlü savunmayla çıktı. Çünkü Alanyaspor'da üçlü savunma oynuyor. Adam adama eşleştirme için Uğurcan'ı sağ bekte alıp sağ stoper gibi kullandı. Ve burada böyle bir üçlü savunmayla dizildi. Bunda da çok başarılı olamadı. Özellikle birebirlerde Adil'in yaptığı hatalar, birazdan işleyeceğiz. Adil'in birebirlerde yaptığı hatalar Konyaspor'u mağlubiyete götürdü. Alanyaspor ise Ogundu'nun performansı galibiyete götürdü. Konya'nın o maçta iyi performans göstermeyişi pek çok sebeple açıklanabilir ama neler yapmaya çalıştıkları daha önemliydi. Şimdi öncelikle o maçtaki birkaç pozisyondan örnek vermek lazım, ne yapacaklarına değinmek için. O maçta daha maçın başında Umut Nayir'i pivot olarak kullanıp Alessandro'yu savunma arkasına sarkıttıkları bir pozisyon var. Şimdi o pozisyon çok önemli. Çünkü o pozisyonda bence Galatasaray maçına karşı yapacaklarının bir fragmanı. Recep Hoca'yı Ümraniyespor maçından da hatırlıyoruz. 2022-23 ilk Galatasaray'ın belki de en zorlandığı iç saha maçıydı o, hatırlarsanız. Sağ kanattan, sol kanattan hep sağ Santrfor olarak kullandığı, pivot forvet olarak kullandığı yine Umut Nayır. Onu kullanarak savunma arkasına hızlı oyuncularını sarkıtmıştı ve Galatasaray'ın ön alandaki presini, ön alandaki baskısını boşa çıkarmıştı. Bu maçta da tam olarak onu hedefleyecek bir blok savunma göreceğiz. Tıpkı Eyüpspor'dan gördüğümüz gibi Eyüpspor net bir şekilde blok savunma yaptı. Alanı çok daralttı. Santrfor ve stoperi arasındaki mesafe çok dardı. Kazandığı toplarla da hemen hızlı bir şekilde 2'ye 2'leri yakalamaya çalıştılar. Galatasaray'a karşı Draguş'u ve Ampem'i iki stoperle eşleştirmeye çalıştılar. Bence bunda fena işler yapmadılar. Gol atamadılar belki ama gole yaklaştıkları pozisyon oldu. Hem Draguş'un bir pozisyonu var. Orada 2'ye 2 net bir şekilde gözüküyor. Hem de Şeştar'ın savunma arkasına sarkıttığı, Ampem'in savunma arkasına sarkıttığı pozisyon var. Orada da neyi oynadıkları çok net bir şekilde gözüküyor. Konyaspor'dan da tam olarak bunu bekliyorum. Blok bir savunma, kendi yer alanlarında bekleyen bir takım ama Galatasaray'ın üretememe problemine karşı. Galatasaray topla çok kötü bir takım. Bunu söylememiz lazım. İyi bir takım değil ki zaten Frankfurt maçının tuzağı da buradaydı. Maç öncesi burada bütün yorumcular, sadece ben değil hepimiz söyledik. Bayer Leverkusen maçını izleyen, daha belki maçlarını izleyen top bu maçta tuzak dedik. Galatasaray bu tuzağa düştü, topu aldı ve Frankfurt'a karşı hakikaten biraz amatörce kaybetti. Ve topla oynayamayan bir takım olduğu Şampiyonlar Ligi seviyesinde zaten biliyoruz. Ligde de bence çok mahir değil. Yani Eyüpspor da blok savunma yaptı. 60 dakika çok ciddi bir pozisyon olmadan atlattılar maçı. Şalay Kutucu işbirliği. Orada bir merkez koşuyu takip edemedikleri için golü yediler. Şimdi Konyaspor bu blok savunmayı çok daha iyi bir şekilde yapabilirse gol yemeden ileriye doğru kontra ataklara doğru başarılı olabilirler. Umut'la, Alessandao'yla, belki de Jackson Muleka'yla. Ve iki takımın muhtemel 11'lerine geçelim. Galatasaray'da kalede Uğurcan Çakır, sağ bekte Singo, savunma ikilisinde Davinson Abdülkerim, sol bekte Jakobs veya Eren'i bekliyorum. Burası Jakobs lehine olabilir çünkü Eren iyi bir maç geçirmedi. Merkez orta sahada Torreira, Sara, önlerinde İlkay, sağ kanatta Yunus, sol kanatta Şallay ve santrfor'da Barış Alper Yılmaz'ı bekliyorum. Bu benim 11'im. Muhabirlere sorduğumda çok farklı fikirler geldi ama tabii ki buradaki en kritik şey Victor Osimhen'in son durumu ama gözüken o ki Osimhen hala ağrı hissediyor, ağrım var diyor ve teknik heyette riske etmek istemiyor haliyle. O yüzden santrfor'da ben Barış'ı bekliyorum. Mauro Icardi'nin hem Frankfurt maçında hem Eyüpspor maçındaki performansı hala bence başlamak için, oyuna sokmak için yeterli değil. Yani en fazla 15-20 diyorduk. Şu an bana sorsanız 5-10'a düştü o. Biraz daha az oynaya oynaya belki gelecek. Çünkü fizik durumu olarak hiç yeterli gözükmüyor. O yüzden santrfor'da Barış'ı bekliyorum. Sol kanatta Şalay'ı bekliyorum. Geçen sene kupa maçında yarı finalde Konyaspor'a karşı da şov yapmıştı. Barış yoktu o zaman. Barış yerine oynamıştı. Yine Barış yerine sol kanatta oynayabilir. Sağ bekte de Singo'yu bekliyorum. Ve Davinson Abdülkerim'in de bozulmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani artık bir defa bozuldu ama bu maçta böyle bir 11'in daha isabetli olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Singo'yu savunmaya attığınızda Şalay'ı sağ beke atıyorsunuz. Sané'yi öne atıyorsunuz. Sané'nin oynaması gerektiğini de bu maçta düşünmüyorum. Yani Leroy Sané'nin performansı hakikaten epey kötü. Daha erken denilebilir ama ilk Şampiyonlar Ligi maçı geçti. Hiç erken değil.
Buradan ikileme geçelim. Sane oynamalı mı? Aslında ikilemimiz bu. Sane oynadığı zaman sağ kanatta oynayacak. Yunus sol kanatta oynayacak. Şalay sağ bekte oynayacak ve savunmada Singo Davinson göreceğiz büyük ihtimal. Ki Davinson sol stoper performans fecaatti. Davinson Sanchez'in daha evvel de işte en çok örnek verdiğimiz maç Fenerbahçe maçı. 23-24'te Galatasaray'ın içeride yenildiği maçta da sol stoperdi. O maçta da çok kötüydü. Sol stoper olarak oynayıp iyi oynadığı bir maç var Davinson'un benim hatırladığım. Beşiktaş deplasmanı. Galatasaray'ın duran topla, erken duran topla 1-0 kazandığı maç. Tüpraş'ta oynanan, İnönü'nde oynanan. Ama o maçın da şöyle bir özelliği var. Galatasaray çok erken öne geçti ve ondan sonra hakikaten çok derin blokta savunma yapmaya çalıştı. Davinson'un performansı biraz daha iyi gözüktü bence o gün Nelson'la beraber. Ama Davinson'un onun haricinde sol stoper oyunda ve Galatasaray'ın oyun kurduğu, Galatasaray'ın rakip yarı alana yüklenmeye çalıştığı maçlarda hep patladığını, hep problem yarattığını gördük. O yüzden Davinson'un bir daha sol stoper olarak denenmesini de beklemiyorum. Abdülkerim'in burada oynayacağını düşünüyorum. Oynaması gerektiğine de inanıyorum. O yüzden Davinson, Abdülkerim, sağ bek Singo, ön tarafta Yunus, Barış, Şalay bekliyorum. Lemina'yı da kulübeye attım kendimce. Çünkü bu maçta rakip yarı alanda çok blok savunma yapacak bir takımla karşılaşacak Galatasaray. Bu tip bir takıma karşı Torreira, Sara, İlkay üçlüsüyle hücum etmek, bu üçlünün hem gitgeli iki tarafa yapabileceği koşular, hem ceza alanı koşuları, hem de Lemina'nın son maç performansının yetersiz olması bence Frankfurt'a karşı. Tabii ki şunu söyleyeceksiniz, Torreira ve Sara yeterli miydi? Hiç değildi. İkisi de değildi ama tamamen kendi alanında bekleyecek bir takıma karşı bir 6 numara kullanmanın çok ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum. Sağ bekinizde geçiş kapatma konusunda çok mahir bir oyuncu olan Singo iken. O yüzden ben bu maçta böyle bir 11 tercih ederdim. Muhabirlerin verdiği bilgiler ise değişik. Geçelim konuk ekip Konyaspor'un 11'ine. Kalede Deniz, ki Deniz şu an ligin en iyi kalecilerinden, en çok kurtarış yapan kalecilerinden. Trabzonspor Uğurcan sonrası talip oldu. Bir maçlık Göztepe performansı özellikle çok yükseltti ama o performansını sürükleyici bir hale getirmesi gerekiyor. Yoksa çok genç bir kaleci. Geçtiğimiz sezonlarda Fenerbahçe'nin Konyaspor'u çok farklı mağlup ettiği, 7 gol atıp mağlup ettiği bir maçta da kalede Deniz vardı. Yani çok genç bir kaleci. Dediğim gibi o maçta da kaledeydi. Biraz daha pişmesi gerekiyor ama bu sezonki performansı da enteresan. Sağ bekte de Antzoana, ki benim ilk gittiğim Pendik Stadyumunda oynanan Eyüpspor Konyaspor maçında çok iyi performans göstermişti. Son Alanyaspor maçında da çok iyiydi. Bir de asist yaptı. Hem hücumda çok iyi hem savunmada çok iyi. İyi bir sağ bek ve bence işte maçın düellosu da, bir düellosu söyleyeyim. Bir düellosu oynarsa Şalay ile Antzoana arasında gerçekleşecek. İyi bir eşleşme olacak. Ronald Şalay için de Antzu için de iki oyuncu için de iyi bir eşleşme. Savunmada Bazuer ve Adil, sol bekte Guilherme, merkez orta sahada Melih'le Marco, merkez orta sahada ikili hemen 10 numara olarak Enis Bardi, sol kanatta Muleka, sağ kanatta Alassane Dao, Santrfor'da ise Umut Nayır 11'i bekleniyor. Konyaspor'da da Umut Nayır gol krallığı listesinde yukarılarda yer alıyor. İyi performansla başladı. 2 gol atarak başladı Eyüpspor'a. 2 kafa golü attı ki o 2 kafa golü Konyaspor'a en çok kafa golü atan takımlar sıralamasını yukarıya yükseltti. Mesela Singo Davinson'dansa Abdülkerim'in Umut'la eşleşmesi de önemli. Çünkü Abdülkerim hava toplarında çok daha iyi bir oyuncu. Diğer iki stopere Singo ve Davinson'a göre. O yüzden bu maçta Abdülkerim'in Umut'la eşleşmesi bence daha önemli olabilir. Ve de Singo'nun Frankfurt'tan yenen duran top golünde de hava topunda bir hatası var. Onda transfer raporunda zaten bazen öyle problemler yaratabildiğinde işlemiştik. Eski Konyaspor forveti Ahmet Aslan'a karşı da Fransa Ligi'nde bunu yaşamıştı. Atletizm özellikleri müthiş. İnanılmaz dinamik bir oyuncu, inanılmaz atlet bir oyuncu. O yüzden sağ bekte oynarsa daha verimli olabileceğini düşünüyorum. Konyaspor'un da 11'i bu şekilde. Konyaspor aynı zamanda ligin en çok yüzdeli bitiriciliğe sahip de takımı. Hakikaten pozisyon buldukları zaman yüksek yüzdeli bitiriciliğe sahipler. O da önemli, o da kıymetli bir istatistik. Şimdi birkaç istatistiğe daha bakacak olursak Konyaspor'un geçişlerinden bahsettim. Geçişe odaklanacağından söz ettim. Blok halinde savunma yapıp bir şekilde hemen rakip yarı alana geçişleri kovalayacaklarını söyledim. Bu geçiş için en önemli istatistiklerden biri rakibe yapılan müdahale ve top kazanma. Burada da Konyaspor'un yukarıda olduğunu görüyoruz. Yani bozuk kontrollerden sonra, rakip sıkıştıktan sonra, hele Galatasaray gibi toplu üretken olmayan bir takıma karşı top kaybından sonra hemen kaleye gitmeyi düşünecekler. Buna karşı dikkatli olmak gerekiyor. Hızlı bir şekilde de gidebilecek oyuncuları var. Alassane Ndao gibi. Buna dikkat etmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Top kaybını minimuma indirmesi gerekiyor. Bu top kazanmalarda da en önemli oyuncularından biri Adil. Adil son maçta Ogundu'ya karşı çok kötü bir çalım yiyerek gol yedi. Çok atlayarak oynuyor. O yüzden maçın bir diğer düellosunu Barış Alper Yılmaz ve Adil arasında seçtim. Bu iki oyuncu arasında gerçekleşeceğini düşünüyorum. Son maçta ikili mücadelelerde, fiziksel mücadelelerde Barış Alper Yılmaz hakikaten kötüydü. Antrenman kaçırmanın, belki işte o konsantrasyon kaybının cezasını çekti biraz. Ama bu maçta Barış Alper Yılmaz'ın Adil'e karşı üstünlük kurabileceğini düşünüyorum. Son Ogundu performansı Adil'in biraz ümit de verdi Galatasaray'ın. Barış Alper birebir üzerine oynarsa Adil'in hakikaten oradan bir şeyler çıkarabilir. Tam buradan da Bilyoner'le maçın Game Changer'ına geçelim. Bilyoner'le maçın Game Changer'ı Barış Alper Yılmaz. Santrforluğu maçı belirleyecek. Galatasaray bu maçta o kadar alan bulamayabilir. Ben Konyaspor'dan birebir adam adama baskı beklemiyorum. Kendi yarı alanında bekleyen bir takım bekliyorum. Bu kendi yarı alanında bekleme Barış için bir kabus aslında. Yani bu alanlar daraldıkça Barış Alper Yılmaz için korkulu anlar başlıyor. Dar alanlarda neler yapabilecek, oralar çok önemli. Son Eyüp maçında girdikten sonra üstünlük kurdu ama sol taraftan gelerek üstünlük kurdu. Merkeze gittikçe dar alan oynama becerinizin artması gerekiyor. Bu taraflarda, çizgilerde daha geniş alanları yakalayabiliyorsunuz. Oyun genişledikçe alan da genişliyor ama merkeze geldikçe alan da daralıyor. O yüzden merkezde hep biraz daha kıvrak, ön tarafta biraz da dönebilen veya oyun aklı çok yüksek oyuncular oynayabilir.
Barış Alper Yılmaz'ın bu konuda defoları var. Yani sırtı dönük top kontrolü konusunda, topu alıp devam etme konusunda daha geniş alan isteyen bir oyuncu. O yüzden bu maçta yapabilecekleri maçın kaderine direkt etki edecek. Santrforluğu maçın skorunu ve sonucunu kesin tayin edecek Barış Alper Yılmaz'ın. Osimhen'in yokluğunda oynuyor olması da ekstra bir sorumluluk, ekstra büyük ama bunları yapacak. Barış Alper Yılmaz'ın üstündeki baskıyı azaltması için bu maçlarda artık hareketlenmesi, tempo göstermesi, bir şekilde de Galatasaray'a galibiyetler kazandırması lazım. Frankfurt maçının aksine. Bitirirken Galatasaray'ın ligin en çok gol atan takımı olduğunu, Konyaspor'un ise bu sıralamada ikinci sırada yer aldığını hatırlatalım. Yine Galatasaray'ın ligin en çok gol yemeden maç kapatan takım olduğunu da söyleyelim. Elbette ki Şampiyonlar Ligi maçı sonrası belki vereceğimiz bu istatistikler tatmin etmeyecektir sizi ama sırada Konyaspor maçı var. Galatasaray'ın 6'da 6 ile başlaması da önemli olacak. O maça odaklanalım. Eski Açık'ta bugün Galatasaray'ın Konyaspor'u konuk edeceği mücadeleyi değerlendirdim. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi, muhtemel 11'lerinizi aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.